Merhaba, ben uzman diyetisyen Işın Sayın. İzmir'e Dair YouTube kanalında sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz acaba saat 18'den sonra yemek yenir mi? Hepimizin merak ettiği konu, hepimizin belki de inanmak istemediği bir şey ama akşam 8'den sonra da 18'den sonra da 20'den sonra da aslında bir şeyler yenilebilir. Yerken de kilo verilebilir, yerken de sağlıklı olunabilir, hatta rahatça uyuyabilirsiniz bile. Çünkü bu sizin daha çok ne yediğinizle ilgili. Şöyle düşünün. Gün 24 saat ve metabolizma hızınızı, günlük aktivite enerjinizi hesapladığımızda diyelim ki 1800 kalori harcıyorsunuz bir günde toplamda. Biz her 24 saatte 1800 kalori harcıyor isek, bugün sabah 8'den ertesi gün sabah 8'e kadar da 24 saattir. Bugün gece 3'ten sonra bir gece sonra saat 3'te de yine arada 24 saat vardır ve siz her 24 saatte bir 1800 kalori harcıyorsunuz. Eğer ki 24 saatte aldığınız enerji 1600 kalori ise bu aradaki fark depo enerjiden kapatılır. Sistem her 24 saatte bir tabiri caizse Z raporu alır ve Z raporunda eğer harcadığınız enerjiye göre eksiye düştüyseniz metabolizmanız der ki bana ne gece saat 3'te yediyse ben 1800 kalori harcıyorum, bana 1600 geliyor, 1300 geliyor, ben bu enerji farkını kapatmak zorundayım. Yani gece vardiyalı sistemde çalışıp yemek yiyen insanlar da yıllardır bizim hazırladığımız beslenme planlarıyla kilo vermektedir, sağlığını korumaktadır, kan tahlilinde önemli olumlu değişimler gerçekleşmektedir. Bu besinlerin kimyası ile ilgili bir şey, bu diyetin enerji seviyesiyle ilgili bir şey. Ya da diğer bir örnekle siz bugün sabah 8'de 5000 kalorilik bir öğün yaptınız. Ertesi gün sabah 8'e kadar hiçbir şey yemeseniz bile kilo alırsınız. Ya da gece 3'te bir 500 kalorilik öğün alıyorsanız, bir daha ertesi gün gece 3'te de yine 500 kalorilik öğün alıyorsanız, arada da küçük öğünler yapıyorsanız, toplamda 1600 kalori aldığınızda 1800 harcıyorsanız gece 3'te bile yeseniz kilo verirsiniz. Bu aslında saatten bağımsız bir şeydir. Çünkü dünyanın öbür ucunda 6 ay gece 6 ay gündüz yaşayan insanlar var. Güneş ışığına endekslememiz mümkün değil. Burada önemli olan her 24 saatte bir Kaç kalori harcadınız, kaç kalori aldınız ve tabii ki ne yediniz, ne yemediniz. Sağlığınız ve vücut ağırlığınız bütünüyle bu temel kurallara göre şekillenmektedir. Doğru bildiğimiz yanlışları düzeltmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olun, bizi takip etmeye devam edin.